Beyler, güzel bir maçtı, güzel bir hava, güzel bir galibiyet. Gol yemeden maçı bitirdiniz. Neler söylemek istersiniz?
Maçtan önce şunu söylemek istiyorum. Çok sevdiğimiz Emre kardeşimiz vefat etti. Mersin İdman taraftarıydı. Bu maçı ona armağan ettik. Mersin İdman formamızı giydik. Üzüldük. Buradan bizi izliyordur. Bu maçı ona armağan ettik. Arkadaşlarımın tek tek ayaklarına sağlık. Güzel bir maçtı. Diğer rakip arkadaşlar da ayaklarına sağlık. Elimizden geleni yaptık, mücadele ettik. Tebrik ediyorum takım arkadaşlarımı. Yeni gelen Nazif arkadaşıma, Eren, İbrahim, hepsine teşekkür ediyorum. Samet'e bırakıyorum.
Herkesin ayağına sağlık.
Barış sana da teşekkür ederiz kardeşim.
Barış'cığım, Barış'cığım canım. Kerem abiye sesleniyorum. Bir top alsın sağlam. Euro 2016. Fransa.
Evet başkan.
Şöyle bir elini getir abi. Ne zaman yapmıyorum.
Yani şu memlekette ne kadar cıvata varsa oraya sorun.
1, 2, 3, Forza Mersin!
Şöyle.